Arkadaşlar selamlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki motoru tekrardan servise bırakmıştım. Dün aradım, motoru çıktığını, dosyanın kapandığını söylediler. Şimdi servise geliyorum. Bu benim 3. gelişim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi elimde mont, ceket, hava 40-45 derece, dışarısı yanıyor. İzban'dan bu sıcakta yürüyerek geldim. 3'tür beni servise boşu boşuna getirtiyorlar. Hiçbir şekilde şimdi çözmüyorlar. Bakalım bugün neyle karşılaşacağız. Yine hiçbir şey yapmadılar. Bir konuşacağız bakalım ne diyecekler, ne yapacaklar. Açıkçası çok merak ediyorum. Hani yetkiliyle de görüşeceğiz. Ama ben çok sorun çözeceklerini açıkçası çok düşünmüyorum. Bakalım görelim.
Geçen hafta motorumu titreşimden dolayı servise götüreceğimi söylemiştim çarşamba günü. Bayiden çıkar çıkmaz da hemen bir video hazırlamak istemedim açıkçası. Hani adaletli bir değerlendirme olsun istedim. Motorda belki bir iyileştirme vesaire bir şey yapmışlarsa hani görelim, sonrasında bir video hazırlayayım dedim. Bu zamana kadar da videolarımı eğer izlediyseniz bu konuyla ilgili iki tane video çekmiştim. Bu videolarda da kesinlikle markayı ne bayi hani kötüleme, karalama gibi böyle kötü reklam tarzı hiçbir şey yapmadım. Ta ki bu zamana kadar. Artık bugün her şeyi açık açık konuşacağım. Ben motor çarşamba günü bayiye bıraktığımda bana motorun inceleneceği ve incelendikten sonra da orada Emre Bey var. Emre Bey tarafından geri dönüş yapılacağı söylenmişti. Ben 2 gün falan bekledim. Yani herhalde dedim bu sefer bayağı detaylı bir inceleme yapacaklar. 2 gün bekledim. Baktım dönüş olmadı. Pazartesi günü bayiye ulaşmaya çalıştım. Aradım pazartesi günü. Arkadaş dedi ki tamam dedi, sizin dedi motorun dedi dosyası kapanmış. Sonuç dedim herhangi bir şey yapılmadı. Değerler dedi normal. Dedim Emre Bey arayacaktı beni. Ben dedim onu bekliyorum. Niye aramadı beni? Ben o kısmını bilmem, ben karışmıyorum dedi arkadaş. Tamam dedim, ben dedim yarın öğlene doğru gelip teslim alacağım motoru dedim. Salı günü gittim bayiye. Emre Bey'i buldum. Tek motorun başına. Derdimi anlatmak istedim. Ki öncelikle kendisinin bu konuda hiçbir bilgisi olmadığını söyledi. Yani kendisi garantiye bakıyormuş ancak bu konuyla ilgili herhangi bir bilgisi olmadığı söylendi. Ardından benim kaydı açan arkadaşın yanına uğradık. İşte o biraz hani motorla ilgili sorun neyse onu anlattı. Bana söyledikleri olay şu. Motorun lastik değerleri ölçülmüş. Daha doğrusu motorun değerleri ölçülmüş ama hangi değerleri bilinmiyor. Açıklamada şu yazıyor. Motorun değerleri ölçülmüş. Değerlerde ön lastik jant değeri işte 0.65, arka jant lastik değeri 0.82, servis değeri 2 mm, Altında da açıklamada değerler sapma değeri içerisinde yer almaktadır. Herhangi bir sorun görülmemektedir diye not almışlar. Bunlar bu değerleri raporlayıp Honda'ya gönderiyorlarmış. Honda'da bakıp bunda herhangi bir sıkıntı yok, değerler normal, bizim değerler içerisinde kalıyor deyip dosyayı kapatıyorlarmış. Emre Bey'le ben durumu anlattım. Tamam, size göre dedim değerler normal. 500 kilometrede bir motor sıfır alınmış. Bu da motor yolda giderken sekiyor. Bu gerçeği değiştiriyor mu bu? Yani bu sapma değeri siz 2 milimetre diye bir değer seçmişsiniz kendinize. Bu değer içerisinde olduğu için herhangi bir şey yapmıyorsunuz. Peki bu motor sekiyor. Bunu ne yapacağız diyorum. Bizim buna yapabilecek bir şeyimiz yok. Satıştan bir arkadaşımız dedi PCX aldı. Onda da aynı durum söz konusu. Sizle de onunla tanıştıralım. Çıktık üst kata, arkadaşla tanıştık. Onda da aynı sıkıntı, aynı sorun. Almış motoru daha kapıdan çıkar çıkmaz motorda titreme var. Lastiklerden kaynaklı. Ben de 1000-1500 kilometreye kadar kullandım. Azaldı, titreşim azaldı. Geçti mi? Geçmedi. Peki diyorum ki neden değiştirmiyorlar, yani bu sorunu neden düzeltmiyorlar? Ya bu değerler sapma değeri içerisinde kaldığı için biz bir şey yapamıyoruz. Kimse bir şey yapmıyor. Servis elemanıyla konuşuyoruz. Elemanın söylediği şu. Bunlar Türkiye'ye gelirken gemilerde bağlı olarak geliyor. Spanzette bağlanıyor, sabitleniyor. Muhtemelen orada lastikler ezilmiş. Yani bir posta motor var bu şekilde. Gelen o postadaki bütün motorlar aynı bu şekilde hatalı. Demek ki diyorum ki burada bir hata var. Yani ayıplı bir mal var. O zaman değiştirmeniz gerekiyor deyince bizim burada yapabileceğimiz bir şey yok deyip işin içinden çıkmaya çalışıyoruz. O arkadaşın yanından ayrıldık. Aşağıya motorun da ilk yanına indik. Ben Emre Bey'le o bayideki yaşadığım tüm sıkıntıları, sorunları, her şeyi anlattım. Bayideki kimle konuşursam bayide çalışıp da yetkisi olan tek bir insan tanımadım ben. Zaten müdürlerle vesaire kimseyle tanışamadık, görüşemedik. Satışta yaşadığım sıkıntıyı anlattım. Birkaç sefer götürdüm. Hani titreşimin düzelmediğini anlattım. Beni bu şekilde servis kaydının silindiğini anlattım. Şimdi ikinci kere tekrar geliyorum. Bana bir kağıt veriyorsunuz. Bu değerler servis değerleri içerisindedir yazıp beni bu şekilde gönderiyorsunuz. Motorda herhangi bir iyileştirme yok. Belki lastiğin balansı bozuk. Bunlara hiçbir şey yapmıyorsunuz. Bununla ilgili hiçbir iyileştirme vesaire yok. Ya benim gibi sorun yaşayan arkadaşlarım sorunlarını da dile getirdim. YouTube'dan işte hani benim videonun altına gelen yorumları açtım, tek tek gösterdim. Hazırladığım videoları gösterdim, yorumları tek tek gösterdim. Bunu dedim artık kim bilecek, kim ilgilenecekse baksın, ilgilensin. Gerçekten çünkü dedim sadece ben değil, benim gibi bazı arkadaşlar var. Buradan özellikle alan arkadaşlar var. Onlar da dedim mağdur. Yani bu sorunu çözmeniz gerekiyor diyorum.
Maalesef bu konuda yapabilecek bir şeyimiz yok. Siz bir 1000 kilometre, 1500 kilometre kullanın. Düzelmezse tekrar gelin. Peki geldim, düzelmedi, tekrar geldim. Geldiğimde ne yapacaksınız diyorum. Lastiğimi değiştireceksiniz, motorumu geri iade mi alacaksınız? Bakacağız, inceleyeceğiz. Siz bakıyorsunuz, inceliyorsunuz ama değişen hiçbir şey yok. Bunu geçtim. Siz 2 milimetre bir değer almışsınız. Honda kendince 2 milimetre bir sapma değeri almış. Bunun onaylı bir belgesi var mı? Yani diyorum ki 2 milimetre aldığına dair işte ben bunu Avrupa standardına göre, Alman standardına göre, Amerikan standardına göre ve Türkiye standardına göre ben bunu 2 milimetre olarak aldım diye bana gösterebileceğiniz belge var mı diyorum. Yok. Peki ben bu motoru 0.65, 0.85 değerlerinde binerken bu şekilde zıplatıyorsa bunlar 1.5, 1.80 olduğunda bu motor beni üstünden atar diyorum. Yani o zaman deli gibi zıplayacak diyorum. O zaman ne yapacaksınız diyorum. Yine servis sınırı içerisinde kalıyor. Nasıl olacak bu iş diyorum. Cevap yok. Peki yarın öbür gün Honda'nın bu değerleri 2 yerine 3 almayacağı ne malum? Tuttu dedi ki baktı ki diğer motorlarda da aynı şekilde sıkıntı var. 2 değil de 2,5 oldu değerler. O zaman tutup Honda bu değerleri 3 aldı. Ne oldu? Ben yine kullanıcı mağdur oldu. Yine Honda sorun çözmedi. Yani böyle saçma iş mi olur diyorum. Buna cevap yok. Motorun yanına gittim. Hani siz dedim müşteri memnuniyetine çok fazla önem veriyorsunuz ya. Arkadaşlar abartmıyorum. Şöyle motorun üstüne parmağımı şöyle sürdüm. Motorun üstüne parmağımı şöyle sürdüm. Çektim. Üzerinde böyle bir parmak kalınlığında her yerinde motorun tozu. Sizin dedim müşteri memnuniyetiniz bu mu? Müşteri dedim motor teslim edeceksiniz. Böyle toz içerisinde, pislik içerisinde mi teslim ediyorsunuz? İşte arkadaşlar unutmuşlar, ben yıkatayım edeyim. Hani burası da tozlu bir ortam sonuçta, siz motorunuz daha önceden çıkmış ama burası hani sürekli toz kalktığı için işte hani tekrar yıkasak da tozlanacak. Tamam haklısınız dedim, sürekli toz var burada. Biz dedim biz orada aşağı yukarı 1,5 saat kadar konuştuk. Biz dedim sizinle burada dedim 1 saattir konuşuruz. O dedim benimle içeride ilgilenen arkadaş. Biz dedim sizle burada konuşuyorken gelip arkadaşa söylese dese ki arkadaşlar bu motoru teslim ediyoruz. Böyle 2 dakika bir su tutun. Abartmıyorum. Sonradan su tuttular, motoru temizlediler. 5 dakika sürmedi motorun yıkanıp kurulanması, 5 dakika sürmedi. Bana dedim bez getirin ya. Bez getirin, ben kendi işimi kendim görürüm. Yani ben kendi motorumda bez olsa artık ben kendim sileceğim. Yeter ki dedim götüme leke yapmasın. İş artık o kadar bunaltıcı hale geldi. Ya haklısınız diyorlar, başka da hiçbir şey demiyorlar. Neyse motoru yıkadılar. Dediler ki biz lastiklerin havalarını tekrardan bir söndürelim, tekrardan bir şişirelim. Belki düzelir, hani yanaklarda atlama vesaire var. Ancak dedim ki bu iş dedim eğer düzelmezse ben mahkemeye gideceğim. 104.000 TL altı değeri tüketici mahkemesine gidiyorsunuz ama 104.000 TL üzeri bir değer söz konusuysa bunu tüketici mahkemesi karşılamıyor. Bunu normal avukatla işlemleri sürdürüyorsunuz. Bunu da söyledim. Sizi dedim mahkemeye vereceğim. Sorunumu çözmezseniz her türlü yasal yoldan hakkımı arayacağım.
Harici olarak bana dedim bu motoru 146.750 TL'ye sattınız. Kestiniz fatura 146.450 TL. Yani arada 300-500 TL fark etmez ama bir değer farkı var. Siz dedim burada bak o 300 lirayı nereye verdiğinizi bana belirtmemişsiniz. Bakın bunu dedim maliyeye bildiririm. Benden 2300 lira noter parası aldınız. Bir gün öncesinde arkadaştan bu noterle ilgili fatura istedim ben. Benim dedim faturamı gönderin. Bana faturayla ilgili herhangi bir geri dönüş yapmadınız. O 2300 TL nereye gitti? 1400 lira örnek veriyorum noter satış ücreti, 200 lira plaka ücreti, 1600 lira yapar. Geri kalan 700 lira nerede? Bunu bana hesabını verin, fatura olarak bunu verin istiyorum ben dedim de. Bunu dedim geri dönüş yapmadım. Bakın dedim. Bunları da dedim mahkemeye verin, maliyeye, her tarafa dedim bildiririm. Yani benim bu sorunumu ne yapabilir çözeceksiniz. Ben yardımcı olacağım, ben dile getireceğim, arkadaşlara söyleyeceğim. Siz ama motoru bu şekilde kullanın. Bin bakımına tekrar gelin. Bin bakımına biz size yardımcı olmaya çalışalım dediler. Şu an en son durum, sorunum hiçbir şekilde çözülmedi. Onlar beni 1000 kilometre bakımına çağırıyorlar. Orada bin bakımına tekrar bakalım diye bakıma çağırıyorlar. Ben motoru servisten aldım, çıktım. Şu an motorum aynı şekilde titremeye devam ediyor. Hatta ilk çıktığımda titreşim bayağı fazlaydı. Arka taraftan da bu sefer titreşim almaya başladım. Ön gidondan da yine titreşim devam ediyor. Harici olarak bu sefer motorun şanzıman tarafından, muhtemelen varyatör tarafından bir böyle ıslık sesi gibi bir ses geliyor. Yani ben motoru her seferinde sağlam veriyorum. Her aldığımda daha bozuk, daha kötü çıkıyor motor. Şimdi kendilerini aradım. Bir video çektim. Videoda da ses gayet belli oluyor. Aradım. Videoyu gönderdim kendilerine. Dedim ki bakın bundan böyle böyle bir ses geliyor. Bu motoru ben size verdiğimde böyle bir ses yoktu. Sizden aldıktan sonra böyle bir ses olmaya başladı. Bayiden gelen cevap şu. Biz videoda herhangi bir ses duymadık. Herhangi bir anormallik yok. İsterseniz bunu bu şekilde kullanın, motoru çok zorlamadan. Bakıma geldiğiniz zaman bakımda arkadaşlar ilgilensin diye bir cevap geldi. Şimdi arkadaşlar artık hani bunlar konuşmanın zamanı geldi. İzmir'de kesinlikle yükseliş bayi uğramayın hiçbir şekilde. Satışta Arda Bey var. Kesinlikle ama kesinlikle Arda Bey'den iletişim dahi kurmayın. Telefonda görüşmeyin bile. Siz para ödedikten sonra kesinlikle telefonu açmıyor. Hatta YouTube'da yine bir arkadaş sağ olsun. Sonradan telefonlaştık o arkadaşla da. O arkadaş da aynısını söyledi. Arda'nın kesinlikle hiçbir ilgisinin olmadığı, hiçbir şekilde yardımcı olmadığı, hani parayı aldıktan sonra insanları mağdur ettiğini söyledi. Harici olarak şikayet vara girdiğinizde gidon titremesiyle alakalı birçok şikayet var. Bunların da hiçbirini çözmüyorlar. Dediğim gibi benim yorumlarımın altında şikayetler var. Bunları da hiçbir şekilde çözmüyorlar. Honda Bu zamana kadar hep biz şey diyebilirdik. Herkes överdi Honda'yı, PCX herkes överdi.
Derdi ki Honda şöyle malının arkasında, bayi şöyle malının arkasında, yedek parça sıkıntısı yok. En ufacık bir şeyde yardımcı oluyorlar, çözüyorlar derlerdi. Arkadaşlar kesinlikle Honda hiçbir şekilde motorun arkasında durmuyor. Malının arkasında durmuyor. Kendince bir çözüm bulmuş. 2 milimetre salınım değeri diye bir çözüm üretmiş. Bunun arkasına sığınarak ya bir lastik maliyeti onlar için ne kadardır ya? Bir lastik değiştirecek altı üstü. Bunu kesinlikle değiştirme bundan kaçıyor. Bayi zaten hiçbir şekilde telefonları açmıyor. Dediğim gibi hiçbir şekilde yükseliş bayisine uğramayın. Yükseliş bayisinin önünden dahi geçmeyin. Bakımlarınızı orada yaptırmayın. Çünkü götürüyorsunuz, bakıma götürüyorsunuz. Ne motoru doğru düzgün bakıyorlar, ne temizliyorlar, ne ilgileniyorlar.
Üstüne dediğim gibi sizi daha çok mağdur ediyorlar. Yani ben gittim 3 gün 4 gün motorsuz kaldım. Motor daha erken bitmiş mesela. Beni aramadılar. Ben aramasam demek ki daha da aramayacaklar. Böyle ilgisiz, yani baştan savma kimin sorumluluğu var belli olmayan bir bayi. O yüzden hiçbir şekilde Honda yükseliş bayisine uğramayın. Mümkünse eğer Honda'dan da hiçbir şekilde motor almayın. Çünkü bu daha önceki dediğim gibi videolara çekmiştim. 2 tane daha video, 2-3 tane daha video çekmiştim. Bu videoların eğer yorumlarına girip yorumlarını okursanız mağdur olan, benim gibi mağdur olan birçok arkadaş var. Hatta bir arkadaşım da sıfır Dio almış, onun da şanzımanında ötme sesi geliyor. Hani arkadaş diyor ki bariz diyor, belli yani diyor. Bak birkaç tane de farklı ustaya dinlettim diyor sesi. Yani ötme sesi bariz var, belli. Ama Honda'ya götürdüğümde motorda hiçbir şey yok deyip geri gönderiyorlar. Yani Honda'da garanti süreci hiçbir şekilde işlemiyor. Eğer motor alacaksanız bunu bilerek gidin. Bunu bilerek bayilerden motor alın. Ben şahsen bir daha motor alacak olsam Honda'ya hiçbir şekilde yönelmem. Ya gider Yamaha alırım. Benzer fiyatta SYM tarzı bir motor alırım. Ya da gider abi paşalar gibi Çin malı motor alırım. 150 bin lira bir motora vereceğim 80-90 bin lira Çin malı motor alırım. Buna bir tanesine bineceğime iki tane Çin malı motor parçalarım. Motor bozulursa da en azından çıkartıp paramla, kendi paramla tamirini yaptırır. Lastiğimi arızalı gider lastiğini değiştirir, kendim paşalar gibi yaptırırım. Bunların da ağız kokusunu çekmem, bunlarla da uğraşmam. Böyle rezalet bir şey yok. Ben yine de bu sürecin peşini hiçbir şekilde bırakmayacağım. Bu sekme olayını her seferinde götürüp başlarına kakacağım. Her seferinde götürüp dile getireceğim. Bakalım nereye kadar gidecek bu süreç bilmiyorum. Dediğim gibi ben mahkemede vereceğim bunları. Eğer bu sorun çözülmezse benim gibi mağdur arkadaşlarla birlikte gerekirse bir WhatsApp grubu oluşturacağım. Bu WhatsApp grubu oluşturduktan sonra da o arkadaşlarla beraber toplanıp gerekirse topluca bir şekilde hareket etmeyi düşünüyorum.
Yani birilerinin ses çıkartıp bir şeyleri dile getirmesi gerekiyor. Bu YouTuber arkadaşlar var, bazı arkadaşlar işte motorları bayilerden alıp reklamını yapıp övüp övüp ondan sonra motorları geri bırakıyorlar. Maalesef bu iş öyle göründüğü gibi değil. İşin görünmeyen yüzü bu şekilde. Bunlar da birinin dile getirmesi gerekiyordu. Demek ki benim sesim çıkıyor ki ben dile getirdim. Bakalım bu videoların daha devamı gelecek anlaşılan. Umarım sorunlarımızı çözerler. Ama çözmezlerse ben gücümün yettiği kadar bunlarla uğraşmaya devam edeceğim. Videolarımı takip etmeyi unutmayın. Sizlerin beğenisi, yorumları gerçekten benim için çok önemli. Videolar ne kadar çok beğenilir, ne kadar çok destek alırsa bizim sesimiz de, mağdur olan arkadaşların sesi de o kadar çok öne çıkar. Videolar o kadar çok izlenirse en azından bu sorunlar gündeme gelir ve bir şekilde çözülür diye düşünüyorum. O yüzden sizlerin de destekleri önemli. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın.